Dışarıda oyun oynamak istiyorum. Ha? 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 Bu küçük kırmızı benek de ne?
Mamma mia!
Büyük anne bak! Kırmızı bibere dönüştüm.
Kuzucuğum, sen su çiçeği olmuşsun.
Ne olmuşum?
Su çiçeği olmuşsun. Merak etme, seni iyileştireceğiz.
Sevimli görünüyorsun.
Kırmızı benekler.
Aa, burası birazcık kaşınıyor. Ah, ah. Aa, aa, ah, şimdi hepimiz olduk. Aa.
Mamma mia! Şimdi üçünüzü de iyileştirmemiz gerek. Kuzucuklarım, şunu sakın unutmayın ki su çiçeğini kaşımamalısınız.
Aa. Hmm. Kaşımayacağım büyük anne.
Şimdi hepinizin dinlenmesi gerek.
Dışarıda top oynarken dinlenebilir miyim acaba? Birazdan döneceğim. <laughs> Ha? Yeni bir benek daha.
Atıştırmalık getirdim. Kuzucuklarım. Sara nerede? Oo Sara. Biraz ateşin var.
Dışarıda oynamak istemiştim ama hiç iyi gelmedi büyük anne. Daha fazla kaşınıyor, üzgünüm.
Hiç sorun değil. Artık öğrendim ve yakında daha iyi olacaksın.
Harika hissediyorum. Büyük anne, artık oynayabilir miyiz?
Tabii ki kuzucuklarım. Önce iyileşme, sonra da oyun. <laughs> Kuzucuklarım, işte özel gün geldi.
Yaşasın Paskalya! Tüm yıl bugün için bekledim.
İlk yumurta avınız için hazır mısınız bakalım kızlar? Öncelikle bahçede gizli olan yumurtaların haritasını bulmamız gerekiyor.
İşte tavşan ayak izleri. Hmm. Ha? Bak bir ağaç. İşte şu taraftan gidelim. Hayır, oradan değil, diğer taraftan. Evet öyle. Onu bana ver. Ha? Hah. Haritanın en iyi kısmını ben kaptım. Kendi başıma bulurum. Ah, ah, ah.
Yumurtaların hiçbirini bulamadım büyük anne.
Sara, denemeye devam etmelisin ve sakın şunu unutma. Paskalya birliktelik demektir kuzum.
Ha? Nina, Duda, yumurtaları buldunuz mu? Ben de bulamadım ama sorun değil. Sizinle aramayı tek başıma aramaya tercih ederim. <laughs> Oh. Ağaç ev. Yaşasın! Onları bulduk. Birlikte olduğumuz zaman biz her şeyi başarabiliriz. <laughs> Büyük anne, büyük anne, büyük anne Nana, ne yapıyorsun büyük anne?
Buongiorno Sara. Bu çok özel bir kek tatlım. Eski bir aile geleneğimiz.
Gelenek nedir büyük anne? Ben de yapmak istiyorum.
Bu çok uzun zamandır yaptığımız bir tarif.
Ben de yapmak istiyorum. Hamuru karıştırabilir miyim?
Pekala güzel kızlarım. Hadi hamuru yapmaya devam edelim. İlk önce un. Undan birazcık karışıma ekliyoruz ve...
Ben yaparım büyük anne.
Mamma mia!
Çok üzgünüm.
Sorun değil Sara.
Büyük anne, büyük anne, ben de, ben de.
Seni kucağıma alacağım Duda.
Peki ya şimdi büyük anne? Yumurtaları kırıp biraz da süt ekleyebilir miyim?
Durun bir dakika. Farklı görünüyorsunuz. Gözlüğüm nerede benim?
Kaybolmuş büyük anne.
Hiç merak etmeyin. Gözlüğü sonra ararım. Bu tarifi daha önce yüz yetmiş dokuz kere yaptım.
Sana yardım ederiz büyük anne. Hı hı. Peki şimdi ne ekleyeceğiz?
Yumurta. Yumurtaları kırmak zordur. Bunu ben yapayım, tamam mı?
Hayır büyük anne, biraz daha sola.
Kırabildim mi?
Evet kırdın, hem de alnımın tam ortasına. Bence bunu biz yapabiliriz. Biz daha iyi görüyoruz.
Üç bardak taze süte ihtiyacımız var.
Tamam, bu çok kolay olacak.
Biraz şeker getireceğim.
Sütü ben ekleyeceğim. Şimdi benim sıram. Geriye kalan son bardak sütü de ekleyeceğim. Ama şimdi benim sıram.
Kuzucuklarım, kavga etmeyin. Bırakın keki ben yapayım, tamam mı?
Biz buradayız büyük anne. Aa, zavallı büyük anne. Gerçekten de hiçbir şey göremiyor. Kavga etmek yerine ona yardım edelim. Büyük anne, söz veriyoruz söylediklerine çok daha dikkat edeceğiz.
Ben de büyük annemin bana öğrettiği gibi size öğreteceğime söz veriyorum. Büyük annemin bu keki yaptığını hatırlıyorum kuzucuklarım.
Büyük anne, gözlüğün.
Benim gözlüğüm. Sonunda. Siz bir harikasınız sevgili kuzucuklarım. Sizi tebrik ederim. Gerçekten de öğrendiniz. Ama bu yaptığım yüz yetmiş dokuz kek arasından en lezzetlisi oldu.
Küçük keskin gözlerimiz ve büyük annenin bilgeliğiyle şu ana kadarki en iyi keki yaptık. Önce ben deneyeceğim.
Dikkatli olmalısın Nina. Bu harika. İşte şimdi senin sıran Sara. İlk denemende başarılı olmasan da bu doğaldır, tamam mı?
Ben başaracağım büyük anne. Evet, başardım.
Dur yavaş Sara, önüne bak.
Aa!
İyi misin Sara? İlk denemelerde her zaman böyle olur. Tekrar denemek ister misin?
Artık bisiklet sürmek istemiyorum. Minik kuş, yardımıma ihtiyacın var. Bu ne tür bir kuş böyle? Çok üzgün görünüyor. Öyleyse minik kuşa yardım edelim. Onu mutlu etmek için ne yapabiliriz? İzninle Duda. Duda ağladığında büyük anne ona biberon verir. Üzgünüm. Buldum. Uçmayı bilmediği için üzgün olabilir mi acaba? Hadi ona Ama biz de bilmiyoruz ki. İşte böyle minik kuş. Kanatlarını çırp. Böylece uçabilirsin.
Bambinalar, bu küçük kuşla burada ne yapıyorsunuz bakayım?
Sanırım o hasta. Ona yardım etmek için konuşmayı deniyoruz.
Küçük kuş bizim dilimizi konuşamaz ki.
Keşke kuş dilinde konuşabilseydik. Minik kuş, evet demek için sadece bir kere, hayır demek için iki kere cikle. Sen bir tavuk musun? Üzgünüm, tavuklar uçamaz ki. Sanırım anladım. Kanadını mı incittin minik kuş? Üzülme sakın. Bugün ben de yaralandım bak. Bisikletimden düştüm ve bu gerçekten korkunçtu. Şuna bak, benimki gibi bir yara bandı. Çok uyumlu. İşe yaradı. İyileşmesi için biraz dinlenmesi gerek. Minik kuş, şimdi daha iyi misin? Yaşasın! Yaşasın! O iyileşti. Hadi uçması için onu dışarı çıkaralım. İşte sonunda hazırsın minik kuş. Seni tanıdığımıza çok sevindik. İstediğin zaman geri gelebilirsin. Sonra görüşürüz minik kuş. Hadi uç.
Uçmaktan çok korkuyor gibi görünüyor.
Korkuyor musun? Minik kuş, uçmaya çalıştın ve yere düştün. Şimdi ise tekrar uçmaya korkuyorsun. Ben de tekrar bisiklet sürmekten korkuyorum minik kuş. Hadi birlikte tekrar deneyelim.
Evet. Başardık. Evet.
<laughs> Gördün mü Sara? İlk denemende belki başarısız olabilirsin ama...
Başarana kadar denemeliyiz değil mi büyük anne? Büyük anne, çadırın içinde uyuyabilir miyiz acaba? Lütfen büyük anne, kampçılık oynamak çok zevkli. Lütfen.
Hmm, pekala ama çok dikkatli olun.
Yaşasın!
Eğlenmenize bakın, tamam mı kuzucuklarım?
<laughs> Evet. Evet. Harika. Aa, hava çoktan karardı. Çadırın içine girmeliyiz bence. Korkuyor musun Sera? Ben mi? Kesinlikle hayır. Mı? Hı? Hı? O da neydi? Sera, gidip bir bak. Ben gitmem. Sen gitmelisin. Ben gitmem. Duda? O zaman hep birlikte gidelim. Hı. Tamam, burada hiçbir şey yok. Sadece bir çalı. Hadi geri dönelim. Belki de bir canavardır. Eve dönsek iyi olur. Peki ya eğlenceli kamp gezimize ne olacak? Cesur olmalıyız. Ben cesurum. Ben cesurum. Hiçbir şeyden korkmuyorum.
Aa, bak, sadece bir sincapmış. Hı. Ha. <laughs> Yaşasın! Kamp yapmak çok eğlenceliydi. Ve bizler de bu gece oldukça cesurduk. Evet.